Burası biliyorsunuz. Burası ünlü artık. Shinjuku'nun olmazsa olmaz mekanı abi. Şuna bakar mısın ya? Bu ne lan? Oh ramenci. Karnım da aç, bir şeyler mi yesem ya? Ne oluyor ya? Oha oğlum, ne olmuş orada? O bayılmış mı o? Ne oldu ona? Bayıldı mı? Yıkıldı mı? Ne oldu? Çarpıştı galiba. Kavga mı ettiler? Ne oldu oğlum o? Bak bu ablalar yüzünü kapatır mı? Kapatmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve bugün yalnız başımıza yine sokaklardayız. Şu an Shinjuku'dayız. Bugün sokaklarda çöp arayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Japonya dünya genelinde hep insanların en fazla söylediği, düşündüğü ya da internet ortamında karşılaştığı bilgi Japonya sokakları gerçekten temiz mi? Japonya'da yerlere çöp atılmıyor mu muhabbeti var. Ben de o yüzden sizi Japonya'nın en kirli, en pis, <laughs> en lanet ve en çok olay çıkan bölgesine getirdim. Gerçi bu bulunduğumuz yerde geceleri daha canlı oluyor. İnsanlar daha fazla geziyor, yiyor, içiyor, sıçıyor, eğleniyor falan ama kavga muhabbetleri falan da oluyor bu arada. Hatta biz geçen senenin yazındaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Buralarda yine bir video çekmiştik Japonya'da gece hayatı diye. Onun bir de gündüz versiyonu, çöp aramalı versiyonu olsun istedim. <laughs> Bu ne biçim içerik ya böyle çöp aranır mı falan diye düşünmeyin. Bunun zaten ilkini biz bundan yaklaşık 3 yıl önce falan da eğer yanlış hatırlamıyorsam yine YouTube kanalında çekmiştim. Bu arada arkadaşlar şu an çektiğim bu videoyu az önce video çekimi, içerik çekimi bittikten sonra sizlere hazırlıyorum. İçeriğimiz Tokyo sokaklarında ya da Shinjuku, Shinyokubo bölgelerinde sokaklarda, yollarda çöp aramaktı. Evet çöp aradık, bulduk, gezdik, dolaştık ama konu çok farklı yerlere, çok derin sohbetlere, muhabbetlere gitti. Eğer merak ederseniz ve imkanınız, vaktiniz varsa videoyu son dakikalarına kadar izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Çünkü ben bile bu tarz şeylerden bahsedeceğimi düşünmüyordum. Olay hani Japonya'da yaşayan Türklere, artık Kürtlere, diğer vesaire bütün muhabbetlere, durumlara geldiği için videonun son kısımlarında derin ve tırtıklı konulara değiniyoruz. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Görüşmek dileğiyle. Bilmiyorum, belki böyle yollarda yürüyorken yine Türklere denk gelme ihtimalimiz de olabilir. Çünkü burası turistik mekan olarak genelde yurt dışından gelen insanların çok fazla geldiği, ziyaret ettiği, gördüğü bölgelerden birisi. Burası zaten klasik, yani görmeyen yok. İşte Tokyo'nun en güzel şehri falan Shinjuku derseniz genelde bu kısım karşınıza çıkar sizin. Valla bugün normalde hava 23 derece. Hani Şubat ayının ortasında 23 derecelik bir hava nasıl oluyor bilemiyorum. Tam ben de sizlere anlatamayacağım bunu ama hani götümüz donar bu zamanlarda bizim ama nedense şu an bahar havasından daha sıcak bir havayla birlikte güneşli bir ortamda gezip tozup eğleneceğiz. Biraz şanslıyım diyebilirim çünkü dün hava yağmurluydu ve yarından itibaren hava çok kötü bozuyor burada. Bugün hava mesela 23 derece, yarından itibaren 8-7 derece civarına falan düşecek. Valla Japonya'nın havası da bozdu, Japonya da bozdu. 2024'e hiç iyi girmedik zaten. İşte Japonya'da uçak kazası oldu, deprem oldu, bir sürü insan hayatını kaybetti. Yen desen aldı başını gidiyor. Kötü anlamda bu arada dolar karşısında erimeye başladı. 1 dolar şu an Japonya'da 150 yene falan tekabül ediyor ki ben Japonya'ya ilk geldiğim sene 7 sene öncesiydi. Yaklaşık olarak 108 yen civarında bir şeydi galiba 1 dolar.
Arada 42 yenlik bir fark var arkadaşlar. O yüzden <laughs> umarım Japonya batmaz, ekonomi reis. Neyse, konuyu çok fazla uzatmadan sizlere yolları, sokakları göstermeye, yavaş yavaş etrafı gezip sohbet etmeye çalışacağım. Bu arada her gördüğümüz tek taneyi çöp olarak sayar mıyız bilmiyorum. Toplu çöpleri falan da böyle atılmış kutu içecekleridir, biralarıdır, sigaralarıdır falan da saymayı düşünüyorum. Gerçi sigara çok görürüz muhtemelen ama olsun, en azından aklınızda bir fikir olması açısından umarım olaysız, vukuusuz, sıkıntısız bir şekilde bugünü atlatırız. O halde hadi Japonya sokaklarında, daha doğrusu Tokyo'nun en işlek, en kalabalık, en çok insan gelen ve en çok cozutulan bölgesinde çöp aramaya gidiyoruz. Let's go. Şurayı hatırlıyorsunuzdur. Ben bir Reels videosu atmıştım. Orada bir Ayanami Rei ablamız vardı. Cosplay yapıyordu. Şu sıralarda Tokyo'ya çok fazla Çin'den turist geliyor abi. Derken çöplerimizle karşılaştık. Yolun ortasına atılmış. Böyle <laughs> şemsiyeler, alkoller, içecekler. Kutu içecekler de var orada gerçi ama belli bir düzende, belli bir nizamda atılmış yine. Burası biliyorsunuz. Burası ünlü artık. Shinjuku'nun olmazsa olmaz mekanı abi. Şuna bakar mısın ya? Evet, yine burada ikinci çöplerimizle karışıklığı karşılaştık. Şu ara bayağı kirli bu arada. Bayağı sıkıntılı burası. Çöplerin toplandığı, atıldığı bölge muhtemelen. Çöp sayıcı 2'yi gösterdi bile. Ama genelde işletme önlerine baktığınız zaman temiz gibi görünüyor arkadaşlar. Bilemiyorum fark ettiniz mi ama bunları saymayalım artık. Bunlar çöp değil. Bunlar rüzgardan falan uçup geliyordur ya. Hani gerçekten çöp gibi görünen çöpleri aramaya biz koyulacağız. Genel olarak baktığınız zaman o kadar da kirli diyemezsin ya. Sigara hizmetlerimiz var burada tabii ki olduğu gibi. Burada işletmelerin girişleri var. Saat daha 12.30 olduğu için millet muhtemelen akşam üzerinden itibaren açılış yapacağından dolayı hazırlık yapıyorlar diye düşünüyorum. Aynen, gel abi götüme gir. Özellikle işletme önlerine falan bakıyorum ki böyle karşılaşabilir miyiz diye bir maske atılmış. Maskeler olmazsa olmazımız. Korona zamanında zaten yerler maskeden geçilmiyordu abi. Oh, telifli müziği de yedik. Nice. Ama bilmiyorum, sandığımdan daha temiz gibi görünüyor. Bu ne ya? Abi adamlar şezlong getirmiş koymuşlar ya işletmenin önüne. Az önce geldiğimiz sokağın tarafına gidiyoruz şimdi. Buradan dümdüz ileri gideceğiz. Oradan sonra geri döneceğiz. Gezmemiz, ara sokaklarda görmemiz gereken çok fazla yer var abi. Böyle ünlü mekanlar. Abi neyin fotoğrafını, videosunu çekiyor bilmiyorum ama biz şuradan geçelim. Abi galiba vlogger. Neyse biz de gezelim, görelim, çekelim abi. Burada böyle bir ramenci var. Millet sıraya falan girmiş. Lan öğlen 12 neyin sırasına giriyorsunuz ya? Burada sushi'ler, deniz ürünlerini satan restoranlar var. Bu arada ben hep düşünüyorum ama böyle yolda sokakta yürüyorken arkadaşlar biz acaba çok mu hızlı yürüyoruz ya? Yani biz derken ben ve bipolar, diğer kişiliğim. <laughs> Yine böyle yollar, sokaklar, ara yerler var. Sandığımdan çok daha temiz ya bu arada. Gerçi saat 12.30'a falan geliyor. Belki onun etkisi vardır. Pazartesi sabahı erken saatlerde gelirsek muhtemelen daha kirli, daha pis manzaralar görme ihtimalimiz var. Burada millet sigara tüttürüyor. Yine arka tarafta bir tapınağımız var arkadaşlar. Sağda bir bar var. Orayı çekemiyorum çünkü benim yüzüme bakıyorlar. Burada bir tapınağımız var. Çöp kutularını koymuşlar ama çöp kutularını çöp bile atamayan kendinden aciz insanlar görüyorsunuz burada. Çöpler yerlerde geziyor abi. Yani deliği bile tutturamıyorsan neyse.
Burada otomatlar var, içeceklerin satıldığı. Böyle güzel bir ara sokak var ama tertemiz, ilginç. Gerçi şurada arada çöpler var. Görmedim sanmayın. Onları da saydık. Yine artı 18 bir işletme var. Görüyorsunuz. Buraları zaten gece çekmiştik geçen yaz. Ki Japonya'ya gelen gece hayatı çeken YouTuber'ların ya da ne bileyim Instacı abilerimizin, TikTokçularımızın genelde gelip gezdiği ara sokaklar bunlar. Japonya'nın gece hayatı denilince ya da Tokyo'da gece hayatı denince en ünlü gezilen görülen yerler. Bu ne lan? 2,5-3 metre boyu var abi. Bir de arkadan Titanic müziği çalıyor. Ne olduğunu anlayamadım bu arada. Görmedim sanmayın. Saydım bunu da. Burada yine böyle her zaman girebileceğiniz Manzoku Station yazan bir işletme var abi. Yani Manzoku demek zevk almak, memnun olmak, zevklenmek demek agacım. O yüzden bu tarz işletmelere gidip ne yaptığınızı tahmin edebiliyorsunuzdur muhtemelen. Yine böyle eski bir işletme var. Keşke içerisini çekebilseydik. Böyle güzel ışıklandırma, elektrikçi gibi. Bizim Peder Bey'in dükkanı mı acaba? Görmedim sanmayın. Bunları da aldım hesaba hepsini. Bak toplamışsınız yine derli top. Bu arada biz çok uzun süredir vlog içeriği çekmiyorduk galiba arkadaşlar. İşte havalar soğudu falan filan, tabii onlar bahane hep de. Çekmek isteyen adam her türlü, yani götü donsa bile dışarı çıkar video çeker diye düşünüyorum ama işte bazı şeyleri bahane edip dışarı çıkmıyoruz. Evet, burada yenilmiş içilmiş bir bento kabı var. İçecek, bira, kahve, bunların hepsini de aldık. Burada çöplerimiz var, görmedim sanmayın. Yani bu çöpün normalde buraya atılmaması gerekiyor ama işte atmışlar. Oh ramenci. Karnım da aç, bir şeyler mi yesem ya? Buradaki bölge hostların olduğu bölge arkadaşlar. Hostların da ne olduğunu biliyorsunuzdur. Japonya host falan diye araştırırsanız çıkar. Karşılaşırsınız. Burada da hostes ablalarımız var. Belli başlı ücretler karşılığında müşterilerle işte yiyip içip eğlenen, ne bileyim vakit geçiren. Az önceki ara sokağın devamı gibi galiba. Buradan girdiğin zaman çıkış yapabiliyorsun diye düşünüyorum. Yine duvarlarımızı grafitilerle coşturmuşlar. Burada böyle bisikletlerimiz var, çıkartmalarımız var. Oldukça otantik bir ara sokak olmuş. Haydi. Bunu bir saymak için biraz fazla bir miktar var ama neyse, hadi bunu da hepsini toplayıp bir olarak sayalım. Az önce yanımızdan geçen abiler bu arada size bahsettiğim Hey'di abi. H'de host kısaltmasını kullanayım da ondan sonra millet rahatsız falan olmasın. Az önce o taraftan geldik. Buradan sonra gideceğimiz bölgede ise geceleri genelde ellerinde böyle pankart olan işte 90 dakika içmesi 1500 yen 2000 yen diye olan yerler var. Abi yere sigarasını attı, bak hala yanıyor. Genelde <laughs> böyle öküzlükler yapmaz Japonlar ama işte böyle malla mülkle gerizekalılarla karşılaşabiliyorsunuz. Ben dışarı çıktığım zaman hep söylüyorum ya sizlere, hani öküz her yerde öküz. Sadece Japonya özgü bir şey değil. Ne oluyor ya? Oha oğlum, ne olmuş orada? O bayılmış mı o? Ne oldu ona?
Bayıldı mı, yıkıldı mı, ne oldu? Çarpıştı galiba. Kavga mı ettiler? Ne oldu oğlum o? Tuhaf, gündüz gözüyle böyle şeylere denk gelmemiz ilginç. Belki sarhoştur, bilmiyorum ya. Çünkü bu saatlerde bile hala sarhoş abiler olabiliyor. Belli başlı yaşın üstündeki adamlar zaten 10 kişinin içerisinde bir kişi falan böyle işte asanomi, hirunomi dedikleri sabahtan öğlenden içmeye başlama muhabbetleri. Bizdeki keşler var ya, şarapçı dayılar. Onlar gibi muhabbetler de olabiliyor. Bak bu ablalar yüzünü kapatır mı? Kapatmadı. Ama buranın şöyle güzel bir yanı var. Hani çoğu insan böyle elinde kamerayla gezen yabancıyı gördüğü için ya da alışık olduğu için çok dert etmiyorlar ama kimisi böyle hala öküz gibi kamerayı gördüğü zaman kameraya bakmak, böyle şaşırmak falan hani. 2024'e geldik. Millet uzaya gidiyor. Hala kamera görünce elinde video kamerayla böyle yolda gezip de video çekip konuşan insan görünce hala şaşırıyor abi insanlar. Bu arada genelde toplantılar, gece içmeler, hatta Murat'la Turgut geldiği zaman burada yiyip içip biz eğlenmiştik. Aga ortamı muhabbeti yapmıştık biliyorsunuz. Ama muhtemelen konser falan var orada. Kapatılmış alan. Belli bir şey için hazırlık yapılıyor. Buradakiler genelde keşmekeşler oluyor abi. Gece ortamında sürekli yiyip içip sıçıp eğlenen abilerimiz oluyor. Öğlenden başlamışlar vallahi. Burada yukarıda bir sinema var. Japonya'nın, daha doğrusu Shinjuku'nun en ünlü sinema merkezi galiba burası. Geçen sene hatta şuranın ön tarafında, oraya gittiğimiz zaman göstereceğim size. İntihar eden bir abimiz olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam hosttu o abimiz. Gerçi az önce önünden geçtik. Ben size niye göstermedim bilmiyorum ama gece buralar ışıl ışıl cıvıl cıvıl oluyor ya. Japonya'nın daha doğrusu böyle merkezi bölgelerin, işte Ikebukuro olsun, Shinjuku olsun, Ueno olsun bölgelerinin gece hayatı çok daha eğlenceli ve aktif arkadaşlar. Ama çok kalabalık oluyor. Tabelalar falan baksana ya. Orada bir karaoke var. Kaç kat lan o karaoke? Şurada bir Godzilla heykeli var ya arkadaşlar. Onun sol tarafından olması lazım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam sol tarafından aşağı atlayıp bu ağacın dallarına takılıp yere çakılmıştı herif. Şurada falan hani bayağı böyle yerden patlama sesi, hani kemiklerin paramparça olma sesi falan gelmişti. O yüzden videoyu ben izledim. Canlı yayında da denk gelmiştik hatta. Çok ilginçti, garipti. Ve söylenilen şeyin herifin host olduğu, borçlarını ödeyemediği ve borçlarını ödeyemeyeceğini düşündüğü için de intihar ettiğiyle ilgili. Shinjuku'da bu çok fazla oluyor. Genelde host muhabbetleri oluyor burada. Az önce de bahsettim. Host ve hostesler olduğu için genelde onların hayatları işletmeden kazandıkları paralarla dönüyor ve hiç sağlıklı hayatları yok abi. Hep alkol içiyorlar, sabahlara kadar uyanıklar falan. Normal bir insanın yaşadığı hayata sahip değiller. O yüzden hani dışarıdan bakan bir host olsam, hostes olsam diye düşünen yabancılar ya da Japonlar da olabiliyor ama sandığınız kadar güzel bir hayat yaşamıyorlar abi. Hani bunların içinde tabii ki kralları, mıralları, prensleri, prensesleri oluyor. Onlar deli paralar kazanıyorlar. Yani sizin ömrü hayatınızda bırakın görmeyi hayal bile edemeyeceğiniz miktarda paralara sahip oluyorlar ama dediğim gibi ortalama ne kadar kazandıklarıyla ilgili bir bilgim yok. Çöplerimiz, hepsini bir olarak sayıyorum bunların. Yine aldım listeye. Unuttum sanmayın. Bu sadece gezi vlog ya da çöp gösterme vlog değil. Etrafta olan biten her şeyi anlatıp sizlere Tokyo'nun, Shinjuku'nun içinde bulunduğumuz bölgenin de sağıyla soluyla ilgili bilgiler verdiğimiz güzel bir video oluyor. Japonya'da saat kaç sorusu gelmez bu arada. <laughs> Çünkü canlı yayınlarda bizim en çok karşılaştığımız şey Abi Japonya'da saat kaç sorusu oluyor. Bizim Türk insanlarını yermek, kötülemek de istemiyorum arkadaşlar ama Japonya'da yayın yapan birisiyle karşılaştığım ve ona soru sorma imkanım varsa gerçekten gidip ona Japonya'da saat kaç diye mi sorarsın ya? Yani bu kadar vizyonsuzluk olabilir mi abi? <laughs> Yani Japonya ile ilgili başka hiçbir şey merak etmiyor musun gerçekten? İlk defa karşılaştığın yabancı ülkede yaşayan bir adama o ülkenin neden saatini sorarlar abi. Bizde niye böyle bir sıkıntı, problem var ya? Yine buradaki peçeteleri de hepsini bir olarak saydık. Aldık listeye. Bana en çok sorulan ya da çekmemi, hazırlamamı istediğiniz içeriklerden birisi de şu. Abi şu mastürbasyon kafeye git. Abi 31 kafeye git. Abi o kafeye git de bir hani keyfimiz şenlensin, görelim. İşte Japonlar bu kadar sapık mı? Niye 31 kafeleri, mastürbasyon kafeleri var falan filan diye. Bana bu tarz sorular sorulduğu zaman genelde verdiğim tek bir cevap var abi. Türkiye'deki çocuk tecavüzcüleri, çocukları taciz eden insanlar, erkek kız ayırt etmeden çocuklara taciz eden, tecavüz eden, çocuklara gözünü diken, kediye köpeğe hallenen soysuz, şimdi küfür edemeyeceğim, buraları bipliyorum gerçi ama adamlar olmasındansa 31 kafeye gidip, mastürbasyon kafeye gidip video izleyip orada kendi kendini tatmin eden insanların olması daha makul. Hani Türkiye'deki gibi en azından insanlara sapkınlık yapıp da milletin eline, götüne, karısına, kızına, bacısına, anasına bakmıyorlar. Bu şekilde insanlar neyin doğru neyin yanlış olduğunun bilincindeler. Tabii ki Japonlar da sütten çıkmış ak kaşık değil. Bunların hazırladıkları porno içeriklerine ya da ne bileyim anime, hentai dediğimiz bizim içeriklere baktığın zaman aklına gelebilecek her türlü ilişki oluyor. Ensest ilişki, üvey anne, üvey baba, üvey kardeş vesaire, işte çırılçıplak ne bileyim onsen hamama girdim, orada işte gördüğüm adama vuruldum falan böyle. Çok farklı konularda içerikler çıkarabiliyorlar ama adamların hayal gücü geniş ve en azından bunları sadece bu yetişkinlere yönelik olan içeriklerde paylaştıkları ya da anlattıkları için çok bir sorun, sıkıntı olmuyor. En azından Japon toplumu açısından. Adamlar kendilerini bir şekilde rahatlatıyorlar cinsel olarak ya da kadınlar, bilmiyorum artık. O yüzden hani Japonya'daki bu mastürbasyon otellerinin garip oluyor olması, evet konsept olarak belki Türkiye ile kıyaslayacak olursanız çok tuhaf oluyor olabilir ama öyle şeylerin olması gerektiğini düşünüyorum. Süleyman Demirel'in de söylediği gibi kerhaneleri kapatalım da halk bizimiz. Silifke'nin yoğurduyla yoğurtlasın. Oğlum dilim damağım kurudu. Yarım saattir, bir saattir konuşuyorum. Islatın beni. Ağzıma ıslak bir şeyler almak istiyorum. İsterseniz şu an bulunduğumuz Shinjuku bölümünden Shin-Okubo kısmına gidelim. Shin-Okubo kısmı da şey olarak geçiyor. Kore Town. Hani Kore şehri, Kore merkezi olarak geçiyor. Korean Town olarak genelde anlatılır. Oraya gidelim, bir de oraya bakalım. Orada yerde çöp görebilecek miyiz bilmiyorum. Benim eski okulumun olduğu yere de gideriz bu arada. Ki onunla ilgili olarak da sizlere vermek istediğim birkaç tane bilgi var. Tokyo'nun Shin-Okubo bölgesindeki daracık, dara sokaklarına hoş geldiniz arkadaşlar. Ara sokaklardan şu an tabii ki ileriye doğru devam ediyoruz ama Kore kültürüne aşık olan, Kore kültürünü seven, Kore'ye gidip görmek isteyen vesaire, Kore yemeklerini yemek isteyen, Kore ürünleri satın almak isteyen insanların, kişilerin geldiği, gerek Koreli olsun, gerek yabancı olsun, genelde buraya gelip görüyorlar Japonya'ya gelmişken. Gerçi buraya kadar gelmişken Kore'ye gitsenize be kızım, be kardeşim diyesim geliyor tabii ki ama mesela Japonya'da yaşayıp da Kore kültürüne ilgisi olan çok fazla insan var. Bu arada çöpleri görmezden gelmiyorum tabii ki arkadaşlar. Gördükçe sayacağım sizlere. Etrafta çöple karşılaşamadığımız için henüz bir şey yapmıyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle Japonya'daki Kore kültürüne aşina Kore işletmeleri, Kore yemeklerini falan bulabileceğiniz güzel güzel mekanlar var. Maalesef ben yiyemiyorum. Niye yiyemiyorum? Çünkü et, balık, tavuk tüketemiyoruz. Sebebi de çocukken gözümün önünde kurban kesilmiş olması. Burada çok böyle renkli, şekil şükül, ışıklı mışıklı bir mekan var abi. Bin bir çeşit menüleri var adamların. Hepsi aynı işletme mi bilmiyorum. Yine burada bir park var. Muhtemelen yiyeceğinizi içeceğinizi alıp gelebiliyorsunuz buraya. Bisikletle girmeyi yazmışlar. Burası Shinjuku'nun olmazsa olmaz ünlü mekanı zaten. Her geldiği zaman insanlar videoda fotoğraf çekiyor. Çünkü hani tasarım olarak, dış cephe olarak baktığınızda çok güzel albenisi olan bir işletme. İçerisi nasıl hiç bilmiyorum. Girmedim çünkü fırsat bulamamıştık ama bu benim Shinjuku'da çektiğim kaçıncı video acaba? Seika'yla da çekmiştik. Hatta Kore yemekleri denemiştik. Kore mutfağı falan yapmıştık ama benim yiyebileceğim yani 100 çeşidi olan menüde yaklaşık olarak 5 tane falandı. <laughs> O yüzden çok bir şey tüketememiştim maalesef ama geçen seneydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Japonya'da böyle farklı farklı mutfaklara gidip hani Türk mutfağı, yani farklı mutfak derken Seika için farklı mutfak. İşte Kore mutfağı falan denemiştik. Aslında o konsept bayağı eğlenceliydi diye düşünüyorum ya. Bilemedim. Hani farklı mutfaklar, işte Alman mutfağı olur, İtalyan mutfağı olur, İspanyol olur, Yunan mutfağı, Yunan mutfak var mıydı ya? <laughs> Neyse. O yüzden Seika ile zaten fırsat buldukça birlikte dışarı çıkıp eğlenmeye çalışıyoruz. Hepsine video çekiyor muyuz? Hayır, çekmiyoruz tabii ki. Çünkü ne bileyim birlikte dışarıya çıkabildiğimiz aralık ya da fırsat çok fazla olmadığı için hani çıkıp da bunu video çekerek mahvetmek de demek istemiyorum tabii ki ama sonuçta hani dışarı çıktığın zaman video mu çekeceksin? Evet, video çekeceğim. Tam eğlenemeyeceğiz o zaman muhabbetine geldiği için durum. Bazı durumlarda video çekmiyorum ki son zamanlarda çok fazla aynı günde tatil yapma muhabbetimiz olmuyor maalesef. Müdür olduğumdan beri hafta sonları tatil yapma olayı çok zor benim açımdan. Arada hani 2-3 ayda bir kere olursa belki oluyor. Hani o kadar sıklıkla tatil alamıyorum hafta sonları. Hizmet sektöründe çalışıyorum. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından kazandığımın karşılığını alıyorum. Güzel para kazanıyorum. Ne bileyim, maddi herhangi bir sıkıntım, problemim yok. Satın almak isteyip de alamadığım herhangi bir şey yok. Uzay mekiği vesaire gibi böyle büyük alışverişler değil tabii ki ama mutluyum, huzurluyum. Her günüm eğlenceli geçiyor. Umarım sizlere de aynısı olur. Shinjuku taraflarına gelmeye başladık. Zaten buralara yaklaştıkça insan sayısı da etraftaki genç kız, Kore aşığı abla sayısının da artış gösterdiğini muhtemelen görüyorsunuzdur. Merkezi bölgelere geldiğimiz zaman zaten çok fazla böyle yiyecek içecek tabelası göreceksiniz. Çünkü insanlar Kore yemeği yemeye, Kore kültürünü yaşamaya, burada tadını almaya geliyorlar. Tabii ki sadece Kore ürünü, Kore yiyeceği falan yok. Yine Japon işletmeleri vesaire de var ama hani genel olarak, ağırlıklı olarak burası Korean Town olarak hani Koreli şehri Koreli bölgesi olarak geçtiği için ağırlık olarak Kore içeriği var. Ne koktu be, öf leş. Bu ne la? Ha, TikToker'cı ablalar. Maşallah ara sokaktan çıkınca kalabalığa bak ya. Acayip kalabalık abi bu arada. Hafta içi yani bir hani bunun hafta sonu ve inanılmaz kalabalık versiyonu yürüyemiyorsun bu yolda. Şu önümüzde gördüğünüz yolda böyle götüm götüm anca ilerleyebiliyor. Adım adım anca ilerleyebiliyorsun. O kadar kalabalık oluyor ki şu an içinde bulunduğumuz bölge. Ama hafta içi olduğundan dolayı biraz daha rahatız. Öğlen saatleri gerçi millet şu an yemek yemeye falan da çıkmış olabilir. O yüzden bu kalabalık da oluyor olabilir ama hafta sonu buraya gelmenizi pek tavsiye etmem. Yine bir tapınak. Burası çok ünlü bir süpermarket. Genelde sadece Kore ürünleri değil, dünya üzerinden herhangi bir şeyin satıldığı işletmelerden birisi. Şu önümüzde eskiden bir dönerci vardı. Kapanmış abi burası. Önceden döner satılıyordu burada. Şimdi uzun patates falan satıyorlar. Üzücü Japonya'daki dönercilerin sayısının azalıyor olması. Artık döner de eski ününü vesaire kaybetmeye başladığı için maalesef dükkanlar da bir bir kapanıyor ablalar, hadi ya. Burada en sevmediğim şeylerden birisi de bu abi. İnsanlar sürekli böyle işletmelere, restoranlara falan bakıyorlar ya. O kadar yavaş yürüyorlar ki böyle hangi restorana girsek, ne yesek, ne etsek, buraya mı girelim, oraya mı girelim, orası mı bize girsin falan derken gereksiz bir kalabalık oluyor yolda. Lan benim okulum nerede? Ha? Okulun tabelasını gördüm bu arada. İleride yazıyor bak. Kai Japanese Language School yazıyor. Vay be, 7 yıl önce buraya gelip burada 9 aylığına dil eğitimi almış olan ben. Oğlum 7 yıl ne ara geçti lan? Sıralama vesaire herhangi bir şey değişmediyse benim bu gelmiş olduğum okul arkadaşlar Tokyo'nun en ünlü ve en iyi eğitim veren okulu diye hatırlıyorum. Benim geldiğim zaman da öyleydi en azından. Teknolojik de her şeyimiz. iPad'lerle çalışıyorduk. Ödevlerimiz iPad'lere sanal ortama yükleniyordu. Bütün her şeyi internet üzerinden yapıyorduk. Sadece sınavlarımız vesaire böyle okullarda test üzerine oluyordu. Onun dışında gerçekten hani ekonomik olarak o zamanlar biraz zordu. Ben 22.500 lira falan vermiştim yanlış hatırlamıyorsam ki 680 bin yene tekabül ediyor o zamanın parasıyla. Yani şu an 680 bin yen kaç Türk lirasına denk geliyor siz hesap edin ki belki eğitim ücretlerinde zamlanma vesaire bile olmuştur. Ayrıca benim Japonca eğitimi aldığım okula artık Türkleri almıyorlarmış. Bu geçtiğimiz seneler boyunca Türklerin okulda çıkardığı olaylar, problemler vesaireden dolayı Türk öğrenci kabul etmiyoruz diye bir muhabbet olmuş. Bunu nereden biliyorsun diye soracak olursanız bizim canlı yayınlarda Japonya'ya gitmeyi, Japonya'da okumayı hedefleyen, amaçlayan arkadaşlar var mesela. Onlar söylemişti bana, abi işte Kai'ye başvurduk. Türkleri kabul etmiyorlarmış. İşte Türkler okulda sorun, sıkıntı, problem çıkarmış. O yüzden okula Türkleri almıyorlarmış diye. Biraz üzdü beni tabii ki. Nasıl olaylar çıktı okulda bilmiyorum. Kavga mı oldu, dolandırıcılık mı oldu, hırsızlık mı oldu?
Ya da nasıl bir ortam oldu da Türkleri kabul etmiyoruz'a kadar geldi olay. Net bir bilgim yok ama bunu duyduğum zaman çok üzülmüştüm ben ki o okulda okuyan bir Türk öğrenciydim. Hani Türklerin imajının bu şekilde kötüye gidiyor olması ya da kötüleniyor olması gerçekten iyi değil. Ya paran olsa da mesela artık Japonya'da belli başlı bölgelerde Türk olduğun için dışlandığın durumlar olabiliyor. Bunun en basit örneklerinden birisi de gece kulüpleri arkadaşlar. Artık çoğu gece kulübü sizin pasaportunuza ya da burada yaşadığınız zamanki vizenize bakıp sen Türk müsün? Türkleri alamıyoruz. Türkler olay çıkarıyor, kavga çıkarıyor, sarkıntılık ediyor falan filan muhabbetler oluyor. Maalesef bu tarz olaylar çok fazla var. Hani ben uzun bir süredir gece kulüplerine falan gitmediğim için bilmiyorum. Geçen sene İlyas Mutlu diye bir arkadaş gelmiş mesela. Onunla içerik hazırlamıştık. Elemanın birisi gece yolda sokakta bizi davet etmişti. Gece kulübüne gelmez misiniz falan filan diye. Ben de ona baktım, kontrol ettim vesaire işte. Yani sohbet muhabbet döndü böyle. Hani ne kadar giriş ücreti vesaire falan dedim. Anlattı adam 1500 yani işte 2000 yen, kaç kişi olacağınıza bağlı falan filan diye. Eğer içeride video falan çekebiliyorsak dedim girelim bir deneyelim. Adam bize nerelisiniz diye sordu. Ki İlyas'ın o videosunu izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Ben de biz Türk'üz dedim. Türkleri alamıyoruz maalesef dedi. <laughs> Orada yine bir yıkıldık İlyas'la biz sağa doğru sola doğru böyle. Dedim Allah kahretsin ya. Yani başka ülkeye gidip nasıl bu kadar olay, sorun, problem çıkarıp da yani Türkleri almıyoruz'a kadar getirtebilirsiniz olayı ya. Yine burada arada bir ünlü işletme var. Burada 1 milyon tane insan var. Hani saymadım ama 1 milyona yaklaşık, 1 milyon olmasa bile 980 bin kişi falan vardır. İnsanlar kalabalık arkadaşlarıyla, işte eşleriyle, dostlarıyla, sevgilileriyle falan gelip bu tarz yerlerde böyle Kore yemekleri, Kore'de ünlü olan yiyecekler ya da ne bileyim en azından Shinjuku'da ünlü olan yiyecekleri alıp yiyip vakitlerini geçirebiliyorlar. Yanında çöp kutusu var. Bu poşetler, bu çöpler niye ya? Saydım bunları da unutmayın, hepsini aldım listeye. Ah güneş gözüme, gönlüme vuruyor. Of çok kalabalıktı. İyi ki o aralıktan çıktık çünkü anlatmak istediğim şeyi de anlatamıyorum. Kalabalık duruyoruz, konuşuyorum. Durup konuştuğum zaman da garip garip insanlar dönüp arkasına bakıyor. Ya kimle konuşuyor falan, yanımda kimse yok. Lan elimde kamera var işte, kameraya konuşuyorum oğlum. Allah Allah ya. Neyse hani az önceki konuya dönecek olursak evet, Türklerin Japonya'da kötü bir imajı var arkadaşlar. Kötü bir imaja sahipler. Bununla ilgili olarak da zaten bir tane video çekmeyi düşünüyorum. İzleneceğini düşündüğüm elimde bir hatta iki içerik diyebilirim var. Onunla ilgili olarak böyle detaylı bilgiler vereceğim, açıklamalar yapacağım, şu ana kadar olan olaylar vesaireler gibi şeylerden bahsetmeyi düşünüyorum. Oğlum ormana denk geldik lan. Bildiğim bahçe abi, içeride hiçbir yapı yok. Ve sadece bambu ağaçları, bambu dalları vesaire var. Hala böyle sahiplenilmemiş arsalar, otlaklar var mı ya? Çok garip değil mi abi? Hani burası otopark. Buraya geçtim. Sandalye atmışlar ya. Burası... O ne la?
Hadi burası otopark agacım. De orası bildiğin orman, ilginç. Okul çantası var burada bir tane. Hazırlasam mı diye düşündüm ama daha sonra böyle detaylı bir süzgeçten geçirdikten sonra hazırlamaktan vazgeçtiğim bir içerik de var arkadaşlar. Geçen seneden beri, yani bu olaylar geçen seneden beri olan olaylar değil ama geçen seneden beri çok cozuttuğu için bununla ilgili bir içerik çekmemle ilgili olarak çok fazla teklif geliyor. Türkiye'de yaşayan insanlar olsun, yurt dışında yaşayan insanlar olsun, Japonya'daki Kürt sorununu anlat diyorlar detaylı bir şekilde. Ben kimseyi iyilemek, kötülemek vesaire de istemiyorum. Japonya'daki Kürt sorunu falan değil. Japonya'daki Türkler de çok büyük sıkıntılar çıkarıyorlar. Gece kulüplerinde kavgalar, muhabbetler falan oluyor. Bu hani Türk-Kürt ayrımı olmasından dolayı değil ama bu olayın aslında pasaportla ilgili olmasından dolayı diye biraz da endişe ediyorum. Neden diyecek olursanız zaten Türkiye'den Japonya'ya yaşamaya gelen, okumaya ya da eğlenmeye turist olarak gelen insanların bilmiyorum işlerinde hepsi Türk mü değil mi? Daha doğrusu ayrım yapmak ne kadar doğru bilmiyorum. Türk, Kürt, Ermeni, Rum, Suriyeli olsun, İranlı, Afgan, Pakistan, artık bu insanlar da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da Türk pasaportuna sahip olduğu için maalesef hani Japonya'da olan herhangi bir olay ve eğer siz Türk pasaportuna sahipseniz Japonya'da Türkler olay çıkardı muhabbetinin çıktığından dolayı ben bununla ilgili olarak belirli bir etnik kökeni seçip de bu adamlar şöyle olaylar yapıyormuş, böyle olaylar yapıyormuş diye içerik hazırlarsam izlenme uğruna hem yapacağın şeyin doğru olmadığını düşünüyorum. Hem de belirli bir kitleyi, etnik kökeni az önce de söylediğim gibi hedef göstermek ne kadar doğru bilmiyorum ki olumlu olur, olumsuz olur. Ben videoyu olumlu anlatmaya çalışırım. Belki karşımdaki ya da izleyen insan olumsuz anlar. Ben şu an huzurlu, mutlu ve eğlenceli, herhangi bir sıkıntım olmadan ömrümün sonuna kadar burada yaşamayı planladığım için hani bu tarz işlere girip de böyle gereksiz yere atraksiyonlarda yaşamak ya da aksiyonlara girmek istemiyorum. Güvenli çemberimden çıkıp da hani 3-5 izlenme daha fazla alacağım ya da ne bileyim 10-15 abone daha fazla gelir diye bu tarz böyle otbok içeriklere girmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hani bunu tekrar sormazsanız ya da merak ediyorsanız bile öğrenmiş oldunuz. Sevinirim bu tarz konulara pek girmezseniz. Japonya'da yaşıyor olmamla bu durumun bir alakası tabii ki var. Neden? Benim kurulu bir düzenim var burada. Her şeyim belirli arkadaşlar. O yüzden kimseyi böyle düşman ya da hedef gösterip şu şudur bu budur diye işin içine girip de otbok içerikler yapmayı düşünmüyorum. Benim olayım Japonya'da yaşayan bir Türk olarak sizlere Japonya'nın iyisini kötüsünü her yönüyle anlatmaya, göstermeye çalışmak. Benden böyle garip grup videolar beklemezseniz sevinirim. Benim genelde zaten hazırladığım videoları izleyen insanlar aşağı yukarı kitle olarak benim nasıl bir içerik hazırladığımı bilen insanlar. O yüzden çok fazla böyle de işi irdeleyip olayı ya da kanalı çok tuhaf yerlere çekmek istemiyorum arkadaşlar. Konular çok derin yerlere gitti. Çok fazla da böyle çöpe bakamadık yerde ama gördüğüm kadarıyla sizlere en azından anlatmaya çalıştım. Videonun başlığı muhtemelen Japonya sandığınız kadar temiz mi olur ama videonun bu kısmına kadar izleyen arkadaşlar muhtemelen içeriğin bambaşka olduğunu anlamışlardır diye düşünüyorum. O halde videomuzu isterseniz burada sonlandıralım. Bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.